Karınca, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman oraya su taşıyormuş. O karıncaya sormuşlar. Yahu senin getirdiğin sudan ne olacak? Kocaman ateş, bir damlacık su o ateşi söndürür mü? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a faydası olur mu? Karınca ne diyor? Rabbim tarafımı görsün. Rabbim beni bu yolda görsün. Dolayısıyla kıymetli müminler, hatamız da olsa, günahımız da olsa, eksiğimiz de olsa, ibadetlerimizi tam manasıyla yapamıyor da olsak, Rabbimiz bizleri kendi evinde görsün. Rabbim bizleri zikrinde görsün. Rabbim bizleri Kur'an'ında görsün. Rabbim bizleri kendi yolunda gayret ederken görsün. Rabbime böyle gözükelim ki Rabbimiz bizlere aziz müminler rahmetiyle muamele etsin. Bizi hedeflerimize ulaştırsın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ya, Er-riyâ'u babul ihlas. Ondan böyle bir rivayet var. Riya ihlasın kapısıdır. Ne demek? Bir insan riya yaptığı için namaz kılıyorsa belki bir gün der ki ya ben bunu riya için kılıyorum ama Allah rızası için kılmam lazım. Niyetimi sağlam yapayım der. Riya ihlasın kapısıdır. Bu da böyle kıymetli müminler. Tam manasıyla vazifelerimizi, görevlerimizi yapamasak bile yine Allah'ın yolunda olmaya gayret etmemiz lazım. Eğer biz bu gayretin içinde olursak Allahu Teala bizi hedeflerimize ulaştırır. Eğer ihlası arıyorsak Allahu Teala bizi o ihlasa kavuşturur. Çünkü biz onu arıyoruz. İsteyen yok mu? İsteyene istediğini vereyim buyuruyor ya Rabbimiz. Kıymetli müminler, Rabbim istemeyi, elde etmeyi, hedeflerimize kavuşmayı, ihlaslı olmayı hepimize nasip eylesin.